Benim kum havuzum. Merhaba. Bugün kuma bu sürpriz yumurtaları saklayacağım. Birincisini sakladım. Şimdi de ikincisini saklayacağım. Bakalım sürpriz yumurtaları bulabilecekler mi? Ekskavatör birinci sürpriz yumurtayı arayacak. Ekskavatör toprağı çok iyi kazar. Buldozer ikinci sürpriz yumurtayı arayacak. Buldozerin kocaman bir kepçesi var. Ekskavatör sürprizi bulamadı. Bakalım buldozer bulabilecek mi? Buldozer de bulamadı.
Bu buldozer ve ekskavatör çok küçük. O yüzden sürpriz yumurtaları bulamadılar. Bizim büyük bir buldozere ve büyük bir ekskavatöre ihtiyacımız var. Bak, bu ekskavatör çok daha büyük. Bu büyük kepçesiyle bir sürü kum taşıyabilir. Büyük ekskavatör birinci sürpriz yumurtayı buldu. Aferin büyük ekskavatör. Büyük buldozer, sen de ikinci sürpriz yumurtayı bulmalısın. Aferin büyük buldozer. İkinci sürpriz yumurtayı buldun. Şimdi seni arkadaşlarının yanına koyabilirim. Bakalım sürpriz yumurtaların içinde ne var? Bu küçük buldozer. Bu küçük ekskavatör. Bak, bir sürü inşaat arabamız var. Küçük arabalar, ortanca arabalar, büyük arabalar. Hadi şimdi arabaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bugün çok eğlenceliydi. Bir sürü arabam oldu. Peki sen en çok hangi arabaları seviyorsun? Büyük arabaları mı? Küçük arabaları mı? Güle güle. Benim kum havuzum. Merhaba. Bak burada ne var? Kocaman mor bir yumurta. Hadi yumurtayı açalım. Ha, bu kinetik kum. Acaba içinde bir şey var mı? Hadi kumu kazalım. Bak, kumun içinde bir şey var. Bu yeşil bir yumurta. Belki kumun içinde başka şeyler de vardır. Hadi kumu kazıp öğrenelim. Ne kadar çok kum varmış. Bak, burada bir şey daha var. Bir tane daha buldum. <laughs> Hadi onları çıkartalım. Bu sarı bir yumurta. Bu kırmızı bir yumurta. Hadi kumu kazmaya devam edelim. Belki bir tane daha buluruz. Burada bir şey var.
<gasps> Bu mavi bir yumurta. Hadi şimdi yumurtaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 tane yumurta. 4 tane küçük yumurta ve bir tane büyük yumurta. Acaba bu küçük yumurtaların içinde bir şeyler var mı? Hadi açıp bakalım. Bu yumurtanın içinde de kum var. Bu kum mor. Hadi kumu kazalım. <laughs> Bak, kumun içinde bir şey var. Bu da ne acaba? Bu bir kamyon. Üzerindeki kumları temizleyelim. İşte tertemiz oldu. Bu sarı bir kamyon. Bakalım mavi yumurtanın içinde ne var? Sarı kum. Hadi kumu kazalım. Burada bir şey var. <gasps> Bu sarı bir buldozer. Buldozer de kum içinde kalmış. <laughs> Hadi şimdi de kırmızı yumurtayı açalım. Yeşil kum. Hadi kumu kazalım. <laughs> Burada bir şey var. Hadi onu kumdan çıkaralım. <gasps> Bu sarı bir çimento arabası. Hadi şimdi de sarı yumurtayı açalım. Mavi kum. Hadi kumu kazalım. <gasps> Burada bir şey var. Bu sarı bir traktör. Bir sürü arabam oldu. Hadi şimdi onları sayalım. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane araba. Sen de kinetik kumla oynamayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. <laughs> Güle güle.